Röportaj isteğimizi kabul edip bize vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ediyorum.
İzmir Nokta Haber sitesi okurları için kendinizi tanıtır mısınız?
Ayten Gülsever, Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları Genel Başkan Yardımcısıyım. Enerji uzmanıyım. yirmi beş yıl bürokrasi hayatından sonra siyasi hayatımıza devam ediyoruz şu anda. Bir doktor, bir mühendis çocuk annesiyim. Bence bu da önemli bir olay. Onun dışında hem iş dünyasında hem S T K'larda uzun süre çalışma hayatında bulundum. Cumhuriyet Halk Partisi için yolumuza devam ediyoruz.
Siyasi hayatınız ilk ne zaman başladı?
Ben Gençlik Kolları Başkanlığı'ndan itibaren Tire ve İzmir'in S H P döneminden Gençlik Kolları Başkanı olarak başladım. doksan ikide S H P Grup Danışmanı olarak mecliste ilk başladıktan sonra devam etti. yirmi üç yaşından beri mecliste, öncesinde de on dokuz yaşından itibaren hem üniversitede, komitelerde hem de Gençlik Kolları Başkanlığı'yla başlamış oldu.
E, kadının siyasetteki yeri sizce ne demek?
Ya kadının siyasetteki yerinden ziyade aslında sadece kadın siyasette değil, kadının her alanda hem yaşamdaki yerini sorgulamak gerekiyor, hem siyasetteki yerini sorgulamak gerekiyor.
Hı hı.
Ama kadının e, siyasette ne kadar rolü var, e, bu rol için ne kadar çabası var ya da bu yol için, bu çaba için ne kadar yol açılıyor, kadına ne kadar bir imkan tanınıyor. Aslında bunu bilmek lazım. Hayatın e, her alandan itibaren siz e, önce bir kız çocuğu olarak sorumluluklarınız çok farklıdır. E, evdeki yaşamdaki tüm diğer erkeklerle birlikte alanınızda iki kat sorumluluk yükleniyor. Onun dışında da e, rol almak istediğiniz ya da e, bulunmak istediğiniz yerdeki bir e, erkekle daha çok eğitime sahip olmanız, daha çok çalışmanız gerekiyor. Dolayısıyla da alanın aslında her yerde kendinizi bir yarış içinde buluyorsunuz. Siyaset de tabanda bana göre kadınları güçlendirmeniz gerekiyor. E, kadının ve erkeğin, daha doğrusu tek yapı bir sistem var, erkek eril bir sistem var ve bu erkek eril sistemde kadın kendine çok fazla yer bulamıyor. Ya erkekleşmiş kadınlar genelde sistemde yer buluyor ya da birilerini sizi getirip birileri şurada duracaksınız, e, ekibin içinde sen şurada dur, şu kadar hakkım var, şu kadar konuşma hakkım var, şu kadar yol yürüme hakkım var dedikleri bir çizgidesiniz. Dolayısıyla birileri size eğer yol çiziyorsa zaten o sizin siyasi bir ya da hayatta da aynen öyledir. Sizin bir e, yol yürümeniz olmuyor. E, siyasette kadın dolayısıyla ekonomik özgürlüğüne sahip olması gerekiyor. E, kendi e, background'una, altyapısına sahip olması gerekiyor. Siyaset gerçekten e, zor bir olay. E, özellikle e, kadına maalesef hani delegasyon sistemleri, seçimler, kadın kadının da dostu değil bu yapıda. Dolayısıyla kadın da kadını desteklemiyor. Böyle bir kurgu içindeyiz ama artık tarihsel boyuta kadın hak ettiği yeri almalı. Bu siyasette, alanda da, yaşamda da kaybedilmiş haklardan itibaren O yüzden hep ben şöyle söylerim, Cumhuriyet'in bir kadın devrimidir. Bu kazanılmış hakları da aslında bunu da koruyarak siyasetin her alanında, yani bu sadece mahalle delegeliğinden tutun milletvekili belediye başkanlığına kadar kadının o hür kimliğiyle, vicdani kimliğiyle çok daha başarılı olacağına inanıyorum. O yüzden inşallah siyasetçilerimiz daha çok olur diyorum.
İnşallah. E, mevcut yönetiminizde kadın kolları olarak neler planlıyorsunuz?
Şu anda zaten biz e, genel başkan yardımcılarımızla birlikte, diğer M Y K arkadaşlarımızla birlikte e, dokuz yüz altmış ilçenin hepsinde örgütlenmeyi bitirdik. Tüm seksen bir ilde kadın örgütlenmesi bitti. Mahalle köylerde kadın temsilcilerimiz atanmış durumda. yüz bin üyeyi Kadın Kolları Genel Başkanlığı yaptı. Onun dışında Yaşamak Projesi'yle kadına şiddet üzerinden engellemek için yüz yirmi beş tane protokol imzalandı. Yaşamak Projesi'yle birlikte yedi yirmi dört açık olan bir hattımız var. Biz kadını alanda desteklemek, siyasette desteklemek, örgütlenmesini sağlamak, birlikte omuz omuza yürüme kültürüyle e, şu anda öyle bir çalışmanın içindeyiz ama salı günleri de Demir Leblebi sohbetleriyle bilinçlendirme e, toplantıları yapılıyor. E, konusunda akademik sanatçı olabilir, akademik kariyeri olabilir. E, her bir e, her salı günü bu arkadaşlarımızla birlikte bütün o ilçe başkanlarımız, kadın kolları başkanlarımız, M Y K üyeleri hepsinde de bu eğitimler veriliyor.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin diğer partilerden ayıran en önemli özelliği sizin için ne?
E, demin dediğim gibi yani Cumhuriyet bir kadın devrimi ise Cumhuriyet Halk Partisi, yani Cumhuriyet'e sahip çıkmak ve Cumhuriyet Halk Partisi'ne sahip çıkmaksa iki ülkü varsa e, bence kadınlar Cumhuriyet Halk Partisi'ne ve Cumhuriyet'e sahip çıkmalı ve hak ettiği yerleri de almalı diye düşünüyorum.
Hı hı.
Zaten bizim de aslında daha çok kadını görünür hale getirmemiz gerekiyor. O yüzden burada emek ve liyakat çok önemli. Emek ve liyakattan gelen tüm kadın arkadaşlarımıza sahip çıkılması gerekiyor. Birlikte omuz omuza yürüme kültürünü öğrenmemiz gerekiyor.
İstanbul Sözleşmesi ile ilgili bir algı yaratıldığını daha önce söylemiştiniz. Bununla ilgili hani düşünceleriniz nelerdir?
Evet. İstanbul Sözleşmesi biliyorsunuz Genel Başkanımız çok e, ilk söylediği şey ilk bir haftada İstanbul Sözleşmesi'ni geri getireceğiz.
Hı hı.
Çünkü İstanbul Sözleşmesi aileleri ayıran bir değil, kadının güvencesidir. Dolayısıyla Cumhuriyet Halk Partisi olarak Genel Başkanımızın da taahhütüyle inşallah iktidara geldiğimiz ilk gün bunu tekrardan e, getirip kadınları koruyan yasaları, güçlendiren yasaları e, bunu sağlayacağız.
Benim sormadığım, sizin anlatmak istediğiniz bir şeyler var mı? Ya da söylemek istediğiniz?
Ülkedeki gidişat çok önemli.
Hı hı.
Eğitim çok önemli. Şimdi gerçekten bir anneye sorduğunuzda evindeki durumu, açlık sınırlarının olduğu bir yapıdan bahsediyorum. Çok ciddi bir şekilde genç nüfustan bahsediyorum, göçten kaynaklı. Biz iki taraflı konuşuyoruz. Biz aslında donanımlı, eğitimli gençlerimizi yollarken göçten gelen vasıfsız göçleri de bir şekilde geri alıyoruz. Böyle karışık bir ortam oluşmuş oldu. Biz gençlerimize burada umut sağlayabilmeliyiz, iş olanakları sağlanabilmeli. Ama onun dışında da e, aile destek sigortamız var. Aile destek sigortamızla her bir, e, özellikle kadın dostu bir proje bu. Dolayısıyla evini hiç Para girmeyen bir ailenin en azından asgari ücret girecek, en azından kadının emeklilik hakkı gelecek, kadın çocuğunu kreşe verebilecek, bir çocuk okuyorsa ona burs en azından sağlanabilecek, sosyal devlet anlayışı içinde bütün bireylere sahip çıkılacak bir projeyle en azından biz böyle bir iddiayla geliyoruz ve bunun altyapısı hazırlandı. Bütün danışman arkadaşlarım, genel başkan yardımcıları arkadaşlarımız, başkanlarımız bu konudaki çalışmanın hepsini bitirdi ve kadın kolları olarak biz alanda bunların hepsini anlatıyoruz. Kadın kadını sevsin, kadın kadının yurdu olsun ve kadın kadını desteklesin. Ben inanıyorum ki kadınlar çok şey yapacak ve bu iktidarı da kadınlar sağlayacak. Artık kadınlar alanlarda, tüm ülkelerde biliyorsunuz çok ciddi bir şekilde İran'da yanımızda hemen başlayan bir direniş var. Kadınlar bu dönemin ikinci yüzyıla geçerken tüm kuralları bence artık kadınlar yazacak diye düşünüyorum. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.